Merhaba arkadaşlar. Bugün biz mandalinaları suyun içine sokacağız. Gördüğünüz gibi.
Ne yapıyoruz?
Şimdi, şimdi biz deney yapıyoruz. Çünkü suları mandalinaların içine sokacağız. Biri batacak, biri yüzecek.
Hadi bakalım.
Görelim.
Önce bir tanesini.
Soyalım.
Evet.
Aa, gözümü yaktı. <laughs> Şaka şaka gözümü yakmadı. İyice soymaya devam ediyoruz. Mandalinamız. Biliyorsunuz mandalinalar çünkü meyvedir.
Evet, mandalinalar bir meyvedir.
Bazen toprakta yetişirler.
Yok, ağaçta.
Ağaçta bazen yetişiyorlar. Ağaçta bazen yetişiyorlar ama onlar bir sürü ağaçta yetişiyorlar.
Hı hı.
Mandalinalar bir faydadır. Bizim midemize iyi gelir. Ve faydamız çok iyi gelir.
Bizi mikroplardan korur, değil mi?
Evet. Ve demek de şu. Limon, limon deneyi, limon deneyimiz yok.
Hı.
Atayım şimdi.
Şimdi bakalım soyduğumuz mandalinayı suya atınca ne olacak? Aa, battı değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Şimdi de o zaman bir de soymadığımız mandalinayı suya koyalım yavaşça, bakalım ona ne olacak?
Bunu soymayacağız.
Onu soymayalım.
Tamam.
Onu soymadan koyalım. Bakalım o da batacak mı, yüzecek mi?
Yüzüyor.
Evet, yüzüyor.
Bunu.
Neden yüzüyor? Çünkü onda hava hava boşlukları vardı, değil mi?
Evet.
Evet, ama kabuğunu soyduğumuz için hava boşlukları gitti.
Aynı su.
Bu neden yüzüyor Bengisu?
Çünkü hava boşlukları gitmediği için içinde hava var.
Evet, o zaman kocaman bir alkışla kendini. <laughs>